Turn left heading 020. Insertion point. Back entrance. The bomb site. Let's go. Los, los, los!
Smash TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike Pala Kasası Challenge yapıyoruz. Yanımda Ata var.
Merhaba.
Lan hayır ya, videoyu başlattım.
Oh my god, please.
F2'ye basamam yani, hiç kusura bakmayın.
Ah, this game noobs. Terrorists.
Evet arkadaşlar, kutu challenge'ımızın bir bölümünde daha beraberiz ama bölüm bitecek. Ben öldüm yine her zamanki gibi. O zaman
Bu sana ilk kutu düşerse ben AFK kalırım. Oynamam bir daha oyunu. Lan hiçbir şey yapmayıp sadece hello diyorsun. Sana kutu düşüyor.
hello. Yok yok, yapmadım. Yapmayacağım bir daha. Hello. <laughs> Evet, kutu challenge'ında yine birlikteyiz ama pala kasası.
Bak,
Mükemmel, mükemmel oynadı arkadaş.
adamın ne yaptığını görmedin mi kanka?
O bir saniye, 2 T 2 T 2 A T. Abucu. Oh, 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 oh. Neyse.
Adam A'da A'da. Tamam.
Dönünün, dönünün. Enemy on your behind.
On your behind. Tamam.
Sorry.
Shut up.
Enemy, enemy, enemy.
Yok al.
Front of mu? Forward mı? Forward mı?
Oh my god, this is team fuck. Noob.
Fuck you.
No.
Fuck you too.
Fucking noobs.
New.
Oha. Lan herkese bir şey geldi.
Oha!
Last you.
Kanka bas.
Kesin lan.
Držte piču všetci.
Küfür etme lan. Evet arkadaşlar, Dust 2'de. Ama herkese kutu çıktı, yemin ediyorum ya.